Aman yarabbim Allah'ım.
Konuştur babaanne. Kaydediyorum.
Bakın. Bakın güzelime. Bakın güzelime. Be. Aman ben sen ne hal edeyim. Aman ben seni nerelere götüreyim bileyim bana. Ben sen ne hal edeyim. Ben seni Allah ısmarladım yavrum. Allah'ı ısmarladım güzelim ben sana. Ankı ediversin benim kızım. Diller dönderversin benim kızım. Abisi gelmiş kızımın. Neler diyecek bileyim ha. Neler diyorsun yavrum. Hadi. Hani der anası. Bu ben böyle bunun laf ettiğini görmedi daha. Ne değil mi?
Hadi bakalım.
Güzelime. Ha. Ha.
Ne diyor babaannen Bade? Hadi konuş. Hadi babaanne konuş.
Kızıma. Güzel kızım de babaannesi. Güzel fıstıkım de babaannesi. Anka ediver der anası. Anka ediversin der anası. Adama hastım hasta oluver aman. Hastım hasta oluver.
Hasta olmaz olmaz.
Ha?
Hadi olmaz.
Güzelime. Güzelime. <laughs> Abim geldi diyem sevinip atın bu kadar. Abin hem sevinip atın yavrum bu kadar. Aman der anası.